Biz çok mutlu olabilirdik baba. Ben onu çok mutlu edebilirdim. Ama olmadı işte. Sevmedi beni.
Kızcağız belki de kendine yeni bir yol çizmek istedi. Bırak çizsin. Ne olacağını ne biliyorsun oğlum?
Ben çizerdim baba o yolunu. Yanında dururdum, elinden tutardım. Ya söyledim, ben ona söyledim. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun dedim. Sen nereye gitmek istiyorsan oraya gidelim dedim. Tamam.
Ama o seninle yol almak istemedi değil mi?
Şimdi yakıştı mı abi baba? Ben böyle bu duruma düşecek adam mıydım? Bak sen kendin bak oğluna. Söyle, yakıştı mı bana şimdi?
Neyin varmış? Gayet de sevecek ve aşık olacak bir adamsın. Sevmek güzeldir. Aşık olmak da. Acıtır belki ama güzeldir. Oğlum, sevgi herkeste var olan bir şey değil. Senin gözlerin sevgi dolu bakıyor. Bu güzel bir şey. Canını yaksa bile çok güzel bir şey.
Demek ki hayat böyle bir şey. Babama kavuşurken hayatta en çok sevdiğim şeyi kaybettim.
Yavaş yavaş.
Bir şey olmaz baba da. Kaçıncı bu yani?
Hmm. Hadi bakalım. İyi bir uyku çek. İyisin değil mi?
Baba ne yaptın? İki kadeh bir şey içtik diye. İyiyim ben, iyiyim, merak etme.
Hmm. Evet, iki kadeh. Ben biliyorum o iki kadehleri löp löp götürdüm peş peşe. Hadi bakalım. Allah rahatlık versin.
Baba.
Hı.
İyi ki varsın.
İyi ki sen de varsın güzel oğlum. Hadi bakalım geç geç. Geç. Gelebileceksin değil mi?
Yakın ya yakın.
Yakın yakın zaten yakın hadi.
Yavaş.
Sarhoş musun sen?
Sana ne?
Dağıtmışsın yine. Boşanıyorsunuz diye galiba. Hoş, evlenme teklifi de etmişsin. Hem de en gerçeğinden. Ne Cemre'ymiş ya. Vay arkadaş ne Cemre'ymiş ya.
Ceren gece gece belanı mı arıyorsun? Çıkar mısın lütfen, uyuyacağım.
Yazık. Çok yazık. Cemre için döktüğün gözyaşlarına yazık. Sen kendi bebeğin için bu kadar üzülmedin ya. Annenin canice kendi elleriyle kıydığı, benim aylarca içimde büyüttüğüm o bebek senindi Cenk. Sen kendi oğlun için bile gözyaşı dökmedin. Sen ona bu kadar üzülmedin ya. Cemre'ye döktüğün gözyaşının onda birini dökmedin. Ben onu kaybettiğim günden beri acı çekiyorum. Kendime gelemiyorum. Ama bu senin umrunda bile değil. Sen onun için hiç üzülmedin. O yüzden yazıklar olsun sana. Hepinize yazıklar olsun. Ama en çok da sana yazıklar olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.